Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Atlantis'teyiz uzun bir süreden sonra. 2 hafta geçti.
Maalesef.
Arkadaşlar 8. sınıf olduğumdan dolayı LGS 12 gün kaldığından dolayı atamıyorum bazen video. Ondan dolayı yani. Gelemiyorsa kusura bakmayın. Öyle.
Arkadaşlar bugün başarımı yapmayı planlıyoruz. İlk olarak hangi başarımı yapalım?
Ya sen beğenme, ben beğenirim, bekle. Tabii de siz gelmeden önce şu evim gibi başarımını yaptım. Onun kaydı vardı ama silinmiş. Ben de bulamadım. Bulursam koyarım yüksek ihtimalle zaten. Arkadaşlar yapılmamış iki tane dürbün başarımları var. Bir tanesi dürbünle gazta bakmak, bir tanesi de dürbünle bir papağana bakmak. O ikisini halledelim bence ilk olarak.
Sandıkta olması lazım bakın.
Sandıkta varmış ametist ve bakır. Ondan dolayı dürbünleri yaptık Ata'ya da bana da. Şimdi gazı bulmak için hemen Nether'a gidelim. Papağanı bulmak için de RTP atacak yüksek ihtimalle. Var ya, bak bak, taşlardan merdiven yapmışız. Taş. Kırık taştan merdiven. Kaleye çıkmak için.
Evet.
Onun oraya gel. Ha bak buradayım.
Yeter mi?
Yeter. Bir dakika.
Bak. Bak oğlum.
Aldım başarımı, tamam. RTP attık, papağan arıyoruz arkadaşlar. Bulunca haber veririm. Arkadaşlar ikişer ikişer başarımını biraz daha ilerletmek için kaplumbağa çiftleştireceğiz şimdi. Okey, hadi bakalım. Of. Ben ne görüyorum burada?
Ne?
Oha.
Bak.
He. Bir dakika. Papağan buldum. Şimdi aldık başarımı. Tamam, tertemiz.
Ya
Arkadaşlar biz bu başarımları yaparken burada iki başarım vardı. Şimdi burada bir gizli başarım daha açılmış. Dürbünde bir ender ejderhasına bakın diye. Ben bunu hatırlamıyordum. Ondan dolayı Ender Dragon'u keserken keşke yapsaydım.
hadi yapalım. Bende kristal var.
Doğru.
Medan Okoyaku, Medan Okoyaku.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bir dakika, bu ne lan?
Nere?
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Metin okuyuku falan diyor bu. Sohbet göster bir dakika. Metin okuyucu he.
Medan Ok, Me.
<laughs> Mert ne yapıyor? Kapa.
Metin okuyuki.
<laughs>
Kabil. Animeye bağladı bu da. Aslı bekle arkadaşlar, burada ben size bizim base yapmaya düşündüğümüz planı anlatmayı unuttum. Base'in altını kazacağız. Zaten planı şu üstte sağ üstte görürsünüz yüksek ihtimalle fotoğrafını. O kadar.
Üşeniyorsun bu arada, koymayacağından eminim de neyse.
<laughs> Koyacağım, koyacağım. Senin fişeğin var, benim yok. Ondan dolayı ben yerde kalacağım. Sen patlatır gelirsin hepsini. Sonuncusunu ben koyayım, sonuncusunu ben koyayım.
Hadi al hadi.
Şimdi ben mi yapsam? <laughs>
<laughs> Şimdi sen ye. Yok yok.
Geçeyim mi harbiden? Ama ataya kestirelim yine, ata başarım alsın. Bir de evet, bir de dürbünle bakacağız.
Olur olur.
Yani başka bir şey yapmaya gerek yok. Direkt başarım alalım. Aldık bile. Evet arkadaşlar, ata <laughs> kesiyor. Ata kesti. Ata tebrikler. Ses niye gelmiyor? Ata. Bak sana sokma.
Aa!
Bu arada arkadaşlar lokantamıza gelmeyi unutmayın. Hatta sırf lokantayla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Sizi göstereceğim o videoda. Öyle.
Bu arada arkadaşlar sunucuda bizim lokantamızda yemek yemek istiyorsanız /PVPT lokanta yani.
Aynen bu sağ üstte sol üstte bir yere koyarım PV'nin nasıl yazacağını. İlk şu şankı bitireceğiz. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz yüksek ihtimalle. Çünkü çok hastayım. O kadar yani.